Merhaba çocuklar. Bugün mevsimlere göre nasıl giyineceğimizi öğreneceğiz. Hadi birlikte bakalım. İlk mevsimimiz kış. Kışın hava çok soğuk olur. Bu yüzden kalın bir mont, bere ve eldiven giymeliyiz. Sence kışın en sevdiğin aktivite nedir? Kayak mı yoksa kardan adam yapmak mı? Şimdi de ilkbahar. Havalar ısınmaya başlar. Bu mevsimde hafif giysiler giyeriz. Bir ceket, tişört ve rahat ayakkabılar tam olur. İlkbaharda en sevdiğin çiçek hangisi? Sonra yaz gelir. Güneş parlayınca yaz kıyafetlerimizi giyeriz. Şort, tişört ve şapka. Yazın plajda oynamayı kim sevmez ki? Denizde yüzmek harika değil mi? Ve son olarak sonbahar. Ağaçlardaki yapraklar sararır ve dökülmeye başlar. Bu mevsimde hafif bir mont ve şal giymek iyi olur. Peki sonbaharda yapraklarla oynamayı sever misin? Gördüğünüz gibi her mevsim için farklı kıyafetlerimiz var. Hava durumuna göre giyinmek hem sağlığımız için hem de eğlenceli. Peki sen hangi mevsimi seversin? Merhaba çocuklar. Hadi bugün birlikte spor yapmayı keşfedelim. Spor yapmak vücudumuzu güçlü tutar ve bizi mutlu eder. Hangi sporları biliyorsunuz bakalım? Birinci sporumuz koşmak. Koşmak hem basit hem de çok eğlenceli. Hızlı koştuğunda rüzgar yüzüne dokunur değil mi? Haydi yarışalım mı? 1, 2, 3, başla! İkinci sporumuz futbol. Futbolu sever misiniz? Gol atmak harika bir his. Takım olmayı ve birlikte oynamayı da öğreniriz. Üçüncü sporumuz yüzme. Yüzmeyi de unutmamak lazım. Suda kollarını açıp yüzdüğünde kendini bir balık gibi hissediyorsun. Sence yüzme mi daha eğlenceli yoksa koşmak mı? Dördüncü sporumuz dans. Dans etmek de bir spordur. Müziği duyduğunda bedenin ritme uyar ve hop dans etmeye başlarsın. Hadi sen de dans etmeyi dene. Hadi hep birlikte spor yapalım ve mutlu olalım. Çünkü hareket etmek harika. Merhaba çocuklar. Bugün sizinle hem şekilleri hem de renkleri öğreneceğimiz harika bir maceraya çıkacağız. Hazır mısınız? İşte ilk şeklimiz. Daire. Daire yuvarlaktır. Tıpkı bir top gibi. Ama sadece toplar mı? Hayır. Daireler her yerde var. Mesela bir pizza da dairedir ya da güneşin kendisi bir daireye benzer. Siz de çevrenizde daireleri bulabilir misiniz? Şimdi sırada ikinci şeklimiz var. Kare. Kare dört köşelidir. Tıpkı bir kutu gibi. Ama başka nerede kareler var? Mesela oyuncak bir blok kare olabilir ya da annenizin yaptığı lezzetli bir kurabiye kare şeklindedir. Kareler güçlü ve sağlam durur. Üçüncü şeklimiz ise üçgen. Üçgen üç kenarlıdır. Tıpkı bir dağın tepesine benzer. Üçgenler çok özel şekillerdir. Mesela bir çadır üçgendir. Hatta bazı dondurma külahları da üçgen olabilir. Üçgenlerle de ne çok şey yapabiliriz. Ve son şeklimiz dikdörtgen. Dikdörtgen uzun iki kenar ve kısa iki kenardan oluşur. Tıpkı bir kapı ya da pencere gibi. Televizyonun ekranı da dikdörtgendir. Hatta bazen kitaplar bile. Şimdi şekilleri öğrendik. Hadi şimdi renkleri keşfedelim.
İlk rengimiz kırmızı. Kırmızı tıpkı bir elma gibi parlak ve canlıdır. Ayrıca kırmızı arabalar, güller ve itfaiye arabaları da kırmızıdır. Kırmızı renk enerji dolu bir renktir. Sırada mavi var. Mavi, gökyüzü ve deniz gibi sakin ve huzur verici bir renktir. Ayrıca mavi balonlar, mavi tişörtler ve bazı güzel çiçekler de mavi olabilir. Mavi, rahatlatıcı bir renktir, değil mi? Ve işte yeşil. Yeşil, doğanın rengidir. Ağaçlar, çimenler ve yapraklar hep yeşildir. Bir de yeşil elmalar ya da salatalıklar var. Yeşil, canlı ve taze bir renk. Son olarak sarı. Sarı, tıpkı parlayan güneş gibi sıcak bir renktir. Sarı limonlar, sarı çiçekler ve bazı kuşlar da sarıdır. Sarı, neşeli bir renktir. İşte böyle. Hem şekilleri hem de renkleri öğrendik. Artık çevremizdeki her şeyi daha dikkatli gözlemleyebiliriz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.